Bilader müziğe bak harika ya ritme bak ritme ritme bak Harbiden güzelmiş <laughs> ama ne koyayım ha ben de Ya düşünsene bilader ben bunu okulda dinliyordum coşuyordum ya düşündüm Ayy <laughs> atayım hadi gel ne zaman yapıcaz bu işi hadi gel Geliyom ama ne koyayım bekle gidelim sabretmeyi bilmiyor amcık karı Beni <laughs> doyuracaktın beni yarı rahat doyuracağım hayvanlar gibi sikeceğim ama kaşım şu karı Merhaba efendim nasılsınız? Merhaba iyiyim sen nasılsın bakalım? He? İyidir efendim sadece duacıyım ha valla Valla mı? sağ ol Seni ama sana ben çok kıl oldum ha. Seni var ya sikeceğim galiba öyle bir his var içimde Oğlum seni bir gün ben sikeceğim ama haberin olmuyor böyle de ha. Şurup <laughs> Neyse işte ondan sonra seni bir gün ters yatırdım Şorap gibiyim şorap. Turp gibiyim turp turp Nedir bu? Ne bu? He benim yeni müzik ya nasıl güzel mi Ağaçlardan müthiş Michael seni mi benziyorsun Michael Michael <laughs> Dur geliyorum skeciyim <laughs> Kimdi o kim o? Anan yanımda he he Uuu babama basın sakın babamın sesine benzettim ben onu Ske ske çoğaltıyom